Herkese merhabalar, sağlıklı günler dilerim. Umarım sağlığınız ve keyfiniz yerindedir. Parsan teknik analizi ile karşınızdayım. Parsan'a baktığımız zaman otuz altı nokta sıfır beş ve otuz altı nokta doksan ikide destek fiyat aralığımız bulunuyor. otuz sekiz nokta otuz dört ve otuz dokuz nokta yirmide daha önce test edip kıramadığımız direnç fiyat aralığımız bulunmakta. otuz altı nokta doksan ikiyi kırmamız güzel olmuş. Burayı birçok kez test ediyormuşuz ve bugün itibariyle kırdığımızı görüyorum. Şimdi aslında otuz yedi nokta altmış sekizde yani kapanış fiyatımız da bir direnç. Burayı da birçok kez test etmişiz. Ee, ama otuz altı nokta doksan ikiyi destek yapmamız güzel olmuş. Bugün e, görebildiğim kadarıyla otuz altı nokta doksan ikiden e, destek bulmuş. Şimdi yukarı yönlü hareketimizi gerçekleştirebilmemiz için otuz sekiz nokta otuz dört ve otuz dokuz nokta yirminin de hacimli bir şekilde kırılması gerekiyor. E, bir üst kanal bandına sarkmışız. Çok az da olsa. E, bu da güzel, olumlu açıkçası. Buradan devamını getirebilirsek e, güzel bir yükseliş gerçekleştirebiliriz. Şimdi indikatörlerimize baktığımız zaman L S I indikatörümüz yetmiş altı nokta elli üçe tekabül ediyor. Aşırı alım bölgesinde e, ve hareketli ortalamamız yönünü yukarı çevirdiğini görüyorum. Şimdi stokastik indikatörümüze baktığımız zaman stokastik indikatörümüz de doksan beş nokta seksen üçe tekabül ediyor. Yine aynı şekilde aşırı alım bölgesindeyiz. Ee, burada da hareketli ortalamamız yönünü yukarı çevirmiş. Burada da güzel olumlu bir görüntü var şu an için. Ee, şimdi günlük hareketli ortalamalarına baktığımız zaman dokuz günlük hareketli ortalamamızın üzerinde kapatmışız. dokuz günlük hareketli ortalamamız otuz altı nokta altmışa tekabül ediyor. Ee, baktığımız zaman beş günlük hareketli ortalamamız otuz altı nokta doksan dokuza tekabül ediyor. beş günlük hareketli ortalamamızın da üzerinde kapatmışız. E, bu da güzel, olumlu. E, yirmi günlük ortalamamıza baktığım zaman otuz beş nokta kırk üçe tekabül ediyor. Şu an yirmi günlük hareketli ortalamamızın da üzerinde hareket ediyoruz. E, dediğim gibi burada takip etmemiz gereken e, fiyat aralığı otuz sekiz nokta otuz dört ve otuz dokuz nokta yirmi. E, buraları hacimli bir şekilde kırabilirsek e, yukarı yönlü bir hareket gerçekleştirebiliriz. E, otuz altı nokta doksan ikiyi de destek yapmış gözüküyoruz. otuz altı nokta doksan ikide takip edilmeli. Eğer otuz altı nokta doksan ikinin altına sarkmazsak e, otuz sekiz nokta otuz dört ve otuz dokuz nokta yirmi dirençleri e, kırılabilir. otuz altı nokta sıfır beşte de bir desteğimiz var. E, hatta şöyle yapalım. E, otuz dört nokta kırk yedide de güzel bir desteğimiz bulunuyor. E, yukarı yönlü bir hareket gerçekleştiriyoruz. otuz iki nokta altmış sekizde bir üst kanal bandına çıktığımızı görüyorum. Yani otuz iki nokta seksen altının kırılmasıyla birlikte bir üst kanal bandına çıkmışız. otuz sekiz nokta otuz dördün kırılmasıyla da aslında bugün de bir üst kanal bandına çıkmıştık. otuz sekiz nokta otuz dördün kırılmasıyla, kırılmasıyla da birlikte e, yukarı yönlü kanalımızı devam ettirebiliriz. Yani güzel bir görüntü var şu an için. Dediğim gibi direnç fiyatları takip edilmeli. Anlattıklarım yatırım tavsiyesi değil, tamamen eğitim amaçlıdır. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Herkese hayırlı ve sağlıklı günler dilerim.